Pandora sunucusundan herkese selamlar. Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sıfırdan B P serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu ileri sardırmayın. Birkaç duyurum olacak. Ayrıca video içerisinde K C çekilişimiz de olacak. Öncelikle hem bizim sponsorumuz olan hem de şu anki aktif Karus Kral adayı Cagey. Bu önümüzdeki ay krallık seçimlerinde Human tarafında da aday olacak. Yani hem Karus'ta hem Human'da adaylık koyacak. Desteklerinizi bekliyoruz. Zaten Karus tarafında şu an yaptığı etkinlikler belli. Bunları Human'a da aynı şekilde taşıyacak. Zaten yine Karus'tayken rank etkinliği yapıldı bu sunucuda geçenlerde. Gerçekten kırk G B ödül dağıtıldı. Ve Humanlara da verildi yani. Adam Karus kralı şu an ama Humanlara da ödül verdi. Vallahi bu ara çok fazla G B dağıtıldı. Ama Human tarafı bunun hepsinden yararlanamadı. Sanırım bir tek rank etkinliğinden yararlanıldı. Tabi adam haklı olarak Karus kralı olduğu için Karus da çoğu etkinliği yaptı. Şimdi iki tarafta da aday olacak. Hepinizden destekleri de bekliyoruz. Human tarafı bizim tarafta etkinliklerden yararlansın vallahi. Biz bu ay etkinlik falan göremedik hocam. Kralımız kusura bakmasın. Karuslarda zaten bu ay tek rank etkinliği de yapılmadı. Ayrıyetten Mono, Ferankor gibi etkinliklerde de on beş yirmi G B dağıtıldı. K C çekilişine de gelecek olursak toplamda videomuzda iki bin K C dağıtılacak. beş çarpı dört yüz diye düşündük. Yine aynı şekilde sponsorumuz destek oldu bu konuda. C G'de buradan teşekkür ediyorum tekrardan. Başlığa falan da öyle cash çekiliş falan yazmadım. Sadece bizi izleyenler faydalansın diye. Katılım şartları yine standart. Videoyu beğenmek, kanala abone olmak, yorumlara da size ulaşabileceğim bir şey bırakmanız, mail olur, ne bileyim Instagram olur. Eskiden Discord'dan ulaşabiliyorduk ancak şu an kapatıldığı için oradan ulaşamıyoruz. Herhangi bana bir ulaşabileceğim bir şey bırakırsanız ben size mutlaka ulaşırım. İlk çekilişimiz de hayırlı olsun bu arada. Kanalımızın ilk çekilişi bu. Mutlaka katılmayı unutmayın. Başlığa falan öyle kocaman keş çekilişi yazmadığım için dışarıdan çok fazla insan gelmeyecektir. Kendi izleyicilerimize, sizlere gitsin istedim. O halde başka aklıma gelen şu anlık bir şey yok. Yavaştan videomuza da geçelim. Keyifli seyirler.
Knight Online'da pazarcınız artık K G. Gold Bar ve item alım satımlarınız ya da yeni bir char dizmeniz veya item kiralamanız için hizmetinizdeyiz. Forum T R tecrübesiyle Knight Online'daki tek pazarcınız artık K G.
Geçen videonun sonunda yine pazar kurmuştuk klasik. Üstümüzde zaten dört G B civarı vardı. Pazardan da totalde iki yüz elli M para gelmiş oldu. Bu videomuzda şimdiden hayırlı olsun. İlk eşyamızı da alacağız. Muhtemelen takılardan başlayacağım yine. Çok D S ve Glass tavsiyesi veren var. Ben de biliyorum D S almanın şu an mantıklı olduğunu ancak şu an ne istiyorum biliyor musunuz? Böyle tepeden aşağı tek tek itemler gelsin istiyorum abi. Yani şuralara Lil, şuraya bir V D N, şuraya Saş iki. Böyle sırayla abi yukarıdan aşağı doğru dizeyim karakteri istiyorum. Yoksa bir G B daha kassak D S'yi de alabiliyoruz. Hedefimiz zaten Lil bir almaktı. Ona da bir G B falan kaldı ortalama. Pazarda yedi buçukla sekiz G B arasında bulunuyor. Video içinde mutlaka almış oluruz.
Bu ara final haftamdı. Çok sık video atamadım. Oyuna da bu ara çok fazla vakit ayıramadım. Ancak iki tur C R kazandık. Onların gemleri de burada. Videolarımız şu ara böyle birazcık tekrarlanmaya başladı. Sürekli farm at, para kas, pazara koy. Biraz daha farklı içeriklere yöneleceğim. Bundan sonra videonun dışında girdiğim etkinlikleri falan da kırmayı düşünüyorum. Bakalım yayıncı şansımızı bugün kullanabilecek miyiz? Elimizde dört silver, bir blue, bir green, bir tane de black gem var. Yavaş yavaş Kaotik'in yolunu tutalım. İnşallah güzel bir drop atar diyelim. Buradan drop alırsak bu arada işimiz muhtemelen farma kalmaz. Direkt drop'umuzu satar, takımızı alır, öyle Pandora bire geçeriz. Yavaştan da şöyle yapıştırmaya başlayalım bakalım. Güzel bir takı alırsak çok tatlı olur. Black Gem'den Weapon Enchant aldık. Haydi bakalım Green Gem patlat lan bize. Green Gem'den L K P. Yayıncı şansını konuşturuyor Berkerovic. Yayıncı şansı şaka bu arada. Hemen P M'ler gelmeye başladı. Çok tatlı oldu oğlum Green Gem'den L K P. Kaç para acaba? Buna bir bakmak lazım. Oh, P M'ler coşuyor. Durmak var mı? Durmak yok kardeşim. Durmak yok. Bu gemler alındıysa kırılmak için alındı. Oğlum bir tane daha. Bir tane daha bir şey istiyorum ya. Oğlum ne kadar açgözlüyüm. L K P aldım şimdi Green Gem'den. At alt F dördü git diyenler olabilir bana. Ancak content bunlar arkadaşlar. Şu an ben burada ne kadar böyle oyalanırsam videom o kadar fazla uzuyor. Vurdum bir tane daha shell bak. Silver Gem. Bana Green Gem'den atmışsın takıyı. Silver'den de atabilirsin. Haydi oğlum. Vurdum. Bir tane daha shell geldi. Lütfen lan. Eagle Eye falan D S M S bir şey ver. Hop. Bir tane daha Priest için shell attı. Buna ben bakmıyorum. Buna tamamen siz bakın. Buna ben bakmıyorum. İnşallah takı atar. İnşallah gözümü açtığımda bir Lego'ya da sos görürüm. Ne attı? Hiçbir şey atmamış. Ne, yine shell atmış. Oğlum Green Gem'den L K P atıyorsun. Silver Gem'den shell atıyorsun. Ben ne anladım bu işi? Evet, P M'lere bakalım. Eyvallah kral. P M'lere de cevap verelim. İzleyicilerimiz yazmış. Aleykümselam satılır kral yazalım. Bakalım teklifler ne olacak? Bu üstü alacaklar var. Benim tahminim iki G B'den pahalıdır. Lillerle ortalama aynı oluyor fiyatları. L K P'de iki iki buçuk G B civarındadır. Bu L K P bize P bire geçmeden de takımızı aldıracak gibi duruyor. Shell'lerimizi de kıralım. Buradan da bir deko olur. Ondan sonra ne bileyim Refined Gemstone olur. Şöyle bir şey sallarsa Allah bereket versin deriz. Life Crystal bir tane middle class attı. Şunu da kırdık. Buradan iki tane saçma sapan zımbırtıdan. Sonuncu tamamdır, sıkıntı yok. Hayda, buyu iki yüz yirmi beş emmiş ya bunun. O zaman bu selde rahat iki yüz elliye gider. iki yüz kırk em veren var. Oo dur dur dur. Teklifler arttı. Teklifler arttı hocam. iki yüz kırk veren var şu an. Valla spoiler'i yedin kral. Arkadaş da spoiler'i yedi. iki yüz kırk M ise bu totalde bizim dokuz G B'miz olmuş oldu. Şu L K P'ye de bir alıcı bulmaya çalışalım. En kötü iki yüz kırklığa veririz. Hiç pazarını bilmiyorum. Pazarına da bir baktırırım. Sel fiyatını merak ediyorum. Hemen bir öğrenip geleyim size de söyleyeyim.
Sell fiyatını da öğrendim. Pazardanlık olarak iki yüz seksen M şu an L K P'ler. Yani vergisini falan düştüğünde hadi pazardan çektiklerini varsayıyorum. iki yüz yetmiş M civarına gelir. Ancak indirim falan koysan hani iki yüz altmış civarına satılabilir. iki yüz elliden birazcık zorlayalım bakalım. Satabilirsek iki yüz elliden okutalım. Pazar arasına da bir Bifrost sıkıştıralım dedik. Bugün bir değişiklik oldu. Slota geldik. Arkadaşların D B'si yoktu. Bir günlüğüne misafir olduk burada. Vraç ve Glutton dönüyorduk yoğunlukla. Videolarımıza ilk defa da bir slot sıkıştırmış olduk. Bakalım buranın getirisi neymiş? Vraç ve Glutton'un getirisini ortalama biliyoruz. Bir de böyle ekiple döndüğünüz takdirde J R'ye de gidemiyorsunuz. J R saati geldi. Ancak J R'ye gidilmiyor. Glut ve Vraç dönerken tamamen keyfi. J R'lere de girebiliyorduk. Yani otuz M'in üstünü atması lazım ki en azından J R'ye girmediğimize değsin. J R'yi tabii ki kazanamama ihtimalimiz de var. Bakalım daha yirmi beş dakika slottayız. Ne kadar pay düşecek? Taş sayılarını hiç takip etmedim. Bize çok da güzel atmamış, bir tane denk gelmiş. yirmi beş dakika sonra pay aldığımız vakit tekrardan kayda girerim. Bifrost'tan da çıktık. Totalde bize beş tane slot taşı düştü. Tane sekiz M'den son yanlış hatırlamıyorsam. kırk M falan yapar. Nakit de geldi birazcık. iki tane de şardımız var. Totalde kırk beş kırk altı M falan kasmış olduk Bifrost'ta da. J R açığını da kapattı bu arada. Güzel para bıraktı. Bunları da bankamıza yollayalım. Tekrar pazara geçeceğim. L K P'yi satmaya çalışalım. Pazar arasında da artı elli M sermayeyi eklemiş olduk. Allah bereket versin. Pandora üçe de geldim tekrardan. L K P'mizi pazarımıza sallayalım bakalım. Teklif bekleyelim. En düşük pazarda iki yüz seksen iki buçuktu. Biz de aynı fiyattan sallayalım. Zaten böyle eşyalar çok kolay bir şekilde pazardan çekilmiyor. Mutlaka bir vergi indirimi vesaire indirim isteniyor. P M geldiği takdirde de şöyle iki yüz altmışlara kadar düşerim herhalde. O kadar da tok satıcılık yapmayacağım. Bunu satıp kendimize hemen ilk takımımızı da almış olacağız. Bekleyelim bakalım teklif gelmesini. Güzel gelen ilk teklifte de eşyamızı satalım. Karakter gece boyunca pazardaydı. Ertesi günde oldu. L K P'yi maalesef ki satamadık, elimizde kaldı. Gece boyunca P M'ler gelmiş ancak uyuduğum için cevaplayamadım hiçbirini. Sabah yazdığımda da hepsi çıkmıştı oyundan maalesef ki. Yapacak bir şey yok, şimdilik elimizde kaldı ama illaki satılır, çok P M gelmiş çünkü. Vergisini düşüp şöyle bir az bir şeyin indirim yapsak verirdik. Keşke dün bakaydım birazcık. Neyse çok da önemli değil, illaki satarız. Videomuzu biraz daha ben şans oyunlarıyla süslemek istiyorum. Dün akşamki Bifrost'tan beş tane slot taşımız vardı hatırlarsanız ki bunu bir üstümüze alalım. Savaş J R'sine de girdim bu arada. Maalesef ki kaybettik. İki tane bilek de buradan geldi. Bunları bir kıralım. Bu video için de biraz daha böyle kendimize eğlence yapalım. İnşallah buradan da bir şey alabiliriz. Bir önceki kırdırdığımızda da bayağı az sayıda gem vardı. Yine takı aldık. Belki buradan da bir şeyler kıtlarız diyelim. Şöyle Avedon, Helen'in çok gözümüz yükseklerde olmasın. Yani bir Flame Link falan da şimdi hayır demeyiz açıkçası. Black Gem'lerle bir başlayalım bakalım şöyle. Black Gem'lerin çok bir şey atacağını düşünmüyorum. Neyse bakalım kırdırmaya başlayalım slotları da. Nightmare Crystal'le başladık. Hadi oğlum bir tane takı istiyoruz. Silah istiyoruz. Avedon falan da olur. Haydi bakalım. Ver bir şeyler. Complete attı. Son iki tane kaldı. Kırdım. Aha. Hellblood.
Hellblood. Para ediyor mu acaba? Hiçbir fikrim yok. Çok da sevinmemek lazım ya. İnşallah para ediyordur. Son bir gemim kaldı. Haydi bakalım, bunu da kırdım. Bundan da shard attı. Şu Hellblood'un pazarını çok merak ediyorum. Yani en azından beş tane slot taşı kırk M yapıyor. kırk M'den pahalıysa güzel olur. Hemen bir bakıp geliyorum. doksan M'e seli var, yetmiş M'e de buyu var. Bence güzel bir kar etmişiz buradan. Parayı en azından ikiye katlamışız. Allah bereket versin hocam. Kalsın bankamızda şimdilik. Biz bu video yayıncı şansımızı kullanıyoruz gibi arkadaşlar ya. Bir şeylere devam etsek mi? Elimdeki garanti parayı da çok riske atmak istemiyorum ama yani devam da edebilirim belki. Şöyle şu elli beş M'i de mi harcasak acaba ya? İleriki dakikalarda tekrardan bakacağım. Şimdilik şu şansımız biraz daha soğusun. Tekrardan bir L K P artı Hellblood pazarına geçeyim. Yine bir şeyler hissedersem belki şu elli beş M'le bir şeyler daha oynayabiliriz. Ama şimdilik <laughs> bu video bayağı güzel kar ettik açıkçası. Farm atmaya da çok gerek kalmadı zaten. Bunların hemen bir pazarını kuralım. Ondan sonra satış bekleyelim yine. Gün içinde zaten satılır muhtemelen. Hafta sonu zaten bugün mutlaka alacak olan olur. Pandora üçe bayağıdır giremiyorum. D C olduk bir anda. Start falan gelmedi. Bir üç dört saat oyun herhalde bir çöküş yaşadı. Sonunda girebildik. Pazarda falan da pek duramadım. Yine elimde L K P ve Hellblood'lar duruyor. Biz bu Pandora üçte satış yapmaya çalıştıkça <laughs> cebimizden de eksiliyor gibi. on üç tane Silver Gem aldım, yine duramadım. altı yüz elli beş M mi ne vardı? bir G B'lik alacaktım. Yine bir G B'yi birazcık açtık. yüz yedi M yüz sekiz M civarında bir Silver Gem duruyor burada. Üçlü dörtlü topladığım için tam toplu olarak fiyatına bakamadım. Bu sefer D C Premium'da kıracağım. Geçen sefer hep War Premium'da kırdık. Flashlarımızı da basalım. Şöyle Kaotik'ten de birazcık yürüyelim. Geldik gemleri de kırmaya. Aha, Hellblood gitti. Neyse, o fragmentten aldı. Gemli işi yok o arkadaşın. Hadi bakalım biz de Silver gemlerimizi kırmaya başlayalım. Fragmentten drop attıysa Silver gem'den niye atmasın diyerekten. Herhangi bir takıda zaten çok kar ediyoruz. Onun dışında D S veya Eagle Eye falan da çıksa yine kâra sokuyor bizi az buçuk da olsa. İki taneden shell atıyor. Abi yani Silver Gem kırıyoruz koskoca. Gidiyorsun shell atıyorsun. Aha, oyuna lag'a girdi. Totemic Spear. Bir, birazcık sıkıntılar var gibi. Ufaktan oyunda bir problem var. Aha, gitti herhalde komple. Laglı laglı kırıyoruz bak, laglı laglı. Oğlum bir oyun bug'a girse şu dokuz taneden on taneden hepsinden şöyle takı falan alsak ne kadar güzel olur ya. Aha! <laughs> Laglı laglı dedim, D S attı. <laughs> Laglı laglı dedik, D S attı. Allah bereket versin. Oğlum D S'yi aldık, D C olduk. Bu D S giderse çok kötü şeyler olur. Oyun gitti. Oyunu bug'a sokarak D S'mizi de aldık. Allah bereket versin. Buradan herhalde bir G B karım olduğunu düşünüyorum. iki G B falan da en son pazarda. Hiç önemli değil. yüz seksen M bile olsa seksen M kar yazar. dokuz tane de silver'ımız duruyor. Oyun kendine bir gelsin. Tekrardan girelim. Devam edelim. Oyuna tekrardan giriş yaptık. Lag devam ediyor maalesef ki. Flashlarımı falan bastım. Bakalım inşallah oyundan bizi atmadan kırabiliriz şu gemlerimizi. dokuz adet gemimiz duruyor hala. Vurdum bakalım ilkini. Ya abi Oasis'e patlama be. Oasis'e patlama ya.
Kötü oldu bu unique almamız. Yani bence bundan sonrası bir tık atmaz gibi duruyor. Tabii yine şans meselesi. Atar mı? Atar da. Ama unique şansımızı bundan yana kullandığımız kötü oldu. altı tane daha kaldı. Bakalım drop alabilecek miyiz bu altıdan? Haydi oğlum. Press Impact geldi. Kaldı son beş adet. Şöyle bir takı gelse şundan. Bir Blade Axe daha geldi. Son dört adet kaldı. Karımızı ettik zaten. Bakalım hala şansımızı zorluyoruz. Ne geliyor? Impact geliyor. Böyle laglı geliyor ya bir de. Heyecan yaratıyor daha fazla. Kırdım bir daha. Laglı laglı <laughs> Iron Impact. Ama çok garip. Keşke hep böyle olsa ya Silver Gem. Harbi daha çok heyecan katıyor. Çat diye kırdık yine. Ne geliyor? Bu sefer hiçbir şey gelmedi. Az önce böyle olunca D S gelmişti. Aha, oyun komple yine gitti. Bir şey at lan. Takı at lan. Takı takı. Takı istiyoruz oyun. Takı istiyoruz. Buga gir yine. D S'yi aldığımız gibi şuradan bir high class görelim. Bu sefer herhalde yine komple gitti. D C olacağız gibi duruyor. Bekleyelim bakalım. D C olduk yine maalesef ki. Oyuna da giriş yaptım tekrardan. Bir tane gem kalmış. Ne atmış lan? O kırmış onu. Shell mi atmış? Shell atmış herhalde. En son Iron Impact almıştık. Şunu da kıralım da şunu işten bir vazgeçelim ya. Graham geldi sonuncudan da. Karımızı ettik zaten biz buradan. Allah bereket versin. Aç gözlü olmaya gerek yok. Bir G B bir G B'dir. Takı alsak hani daha güzel olurdu ama sağlık olsun diyelim. Hiçbir şey atmama ihtimali de vardı. Bu videoda vallahi iyi katlıyoruz ha. Bir G B buradan kar var. doksan M direkt buraya kar yazıyorum çünkü taşları zaten biz kasmıştık. Satın almadığımız için herhangi bir şekilde. Yine aynı şekilde gemleri de kendimiz kastık. Onları da satın almadığımız için yine iki buçuk G B diyorum L K P'ye de. dört yüz kırk M'lik bir karımız var. Yine buradan on M çıkar mı? Yine buradan on M çıkar mı? Çıkmaz ya. dört yüz kırk M diyelim. Hesabımız düzgün olsun. Allah bereket versin. Satılacakları bankamıza koyalım. Totemik falan belki gider. Kırdıracakları da şurada biriktirelim. Bunları da yavaş yavaş kırarız videonun arka planında. Pazarda şöyle bir iki tur atayım. D C olmazsam yine sel pazara geçerim. Koyulacak itemlerimiz de <laughs> gitgide artıyor. Çok karımız olduğu için belki biraz daha devamda etme ihtimalim var. Yine küsurat kadar <laughs> belki bir şeyler kırabiliriz. Küsurat diye diye kar etmeye devam ediyoruz valla. Ama tabii ki bu bir yerden sonra zarara dönecek. O zarar kısmına girmeden kurtulmak lazım bu işten. Bir kere bulaştık mı gerçekten çıkması çok zor oluyor. Neyse biraz daha pazar dolanayım. Tekrardan ileride kayıt açarım.
Bir günü daha akşam yaptık. Elimizde tek D S kaldı. L K P ve Hellblood'un satışlarını yaptım. Şimdi de artı bir Lil alacağız. Bu yedi yüz elli M'di. Bandırmalı'dan yedi yüz seksen M karşılığında Lil birimizi de alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. on yedi defans, yedi S T R, yedi health bonus, yüz H P. Resistlerimiz de güzelce artacak. Hayırlı olsun, kendisine de çok teşekkür ediyorum. İlk artı bir itemimizi de almış bulunduk. Elimizde hala bir D S duruyor. D S'miz de iki G B civarında satılması lazım ama hala gitmedi maalesef ki. Biraz daha kanıma dokunursan bak gider upgrade yaparım seni. Hızlı satılması lazım. Bir G B üstümüze şu an paramız kaldı. Hayırlı olsun diyelim biz de kendisine. Takımızı da bankamıza koyalım. Bunu da kilitleyeceğiz falan filan. Dursun şimdilik bankamızda. İlk eşyamızı da bitirmiş bulunduk. Şimdi geldi sırada diğer Lil bire. Ondan sonra böyle aşağı doğru ineceğiz yavaş yavaş. Şu D S'yi de hızlıca elimden çıkartmak istiyorum. Elimden çıkarttığım takdirde üç G B'nin üstünde yine nakitimiz olacak. Diğer Lil bire de yine yakın sayılır. Yarısını neredeyse çıkardık. D S pazarında tekrardan ben biraz durayım. Satılmasını bekleyeyim. Bu arada bu arkadaşa da buradan selam olsun. İsmi Muhsin Erdem. Güzel bir sohbet ettik. Kendisi de videomuza selam göndermek istedi. Ben D S ile uğraşmaya devam ediyorum. Satıldığı takdirde yine kayda girerim. Çarpazar'daydı. D C olmuşuz ancak D S'yi en azından satabilmişiz. iki yüz onlu bir şeylere kurmuştum. Vergisiz bir şekilde bize de iki yüz üç buçuğa denk geldi. Totalde paramız da üç G B'nin üstüne çıkmış bulundu böylelikle. Oyunumuza da tekrardan giriş yapalım. D S'yi göstermek için de kayıt açtım. Pandora üçe de giriş yaptım. Çok değişik bir konseptle geldim size. Sağ alttan da zaten biraz olsun anlaşılıyor. Bütün gemlerden birer tane, alabildiğim kadar fragmentlerden de birer tane aldım. Slotun üstüne pek totem yetmedi açıkçası. Leçeriler yirmi M, Jeolesiler otuz M, Avarice'lar da otuz beş M'di. Valla onlara o kadar vermem arkadaşlar. Yani birer tane taş için gidip toplamda yirmi, otuz daha elli, otuz beşte Avarice saysan seksen beş M verilmez bence açıkçası. Katilin yolunu tutalım bakalım yavaş yavaş. Yani bilmiyorum artık, ben batış istiyorum biraz da böyle. Bu video çok kar ettik. Bir yerden acısını çıkartsın ki bizden. Diğer yapacağımız aktivitelerde pek zarar etmeyelim. Kaoti'yi yine azıcık uzaklaştıralım. Toplamda kaç tane kırmış olacağız? yedi tane burada var. dört tane de burada var. on bir tane taş deneyeceğiz. Bakalım Black Gem'lerden yavaştan başlayalım. Hiç X Premium'da bugün bir şey yapmadığım için X Premium'a geçtim. Bakalım X Premium'la kırmaya başlayalım. Chitin Shell'le başladık. Green Gem'e geldim. Green Gem'den de Green Gem bizi üzdü be. Bu videoda bize L K P vermişti. Taşlardan devam edelim. Biraz daha böyle değer sıralamasına göre kırayım. Arrogance'dan devam edelim bakalım. Arrogance'dan ne alıyoruz? Hiçbir şey almıyoruz. Nightmare Crystal. Glutton'a geçelim. Glutton'dan bir tane ben Flame Ring aldığımı hatırlıyorum ama çok zaman oldu ya.
Hangi sunucudaydı hiç hatırlamıyorum da. ikide iki Nightmare Crystal'le de uğurladı bizi. Bakalım Blue Gem'den ne atıyorsun? Deep Scar aldık. Rage'e geliyorum hemen. Fragment of Rage'den slot taşı aldık. Aha, kar ettik. <laughs> Kar ettik. iki M karımız var. Bu Yellow Gem'e gittim. sekiz buçuk M ne para verdim. Nerede o? Hatta ne sekiz buçuk lan, sekiz nokta sekiz M verdim. Forty'den, normal Silvery'den daha pahalı. Bak bunun içinden bana adam gibi bir şey vermezsen gerçekten söverim. Tek bir pazarda olduğu için muhtemelen çok pahalıya kurmuştu. Gitti shell attı. Allah cızırtını vermesin ya. Gitti ondan da shell attı. Red Gem'e gelelim bakalım. Red Gem'den ne alıyoruz? Hop dedik. Yine shell attık. Oğlum bir şey ver lan en azından şöyle. elli M'de altmış M'de olsa en azından zarar etmeyelim. Graham geldi. Forty mi daha pahalı? Slot mu? Slot daha bence şey ya. Slot kıralım diyeceğim de bunu artık çıkaramıyorum ki buradan. Bu kaldı burada maalesef ki. Bunu kırmak zorundayız şu an. Yürüdüğüm için kaotikten. Kırdım. Preston Pex geldi. Haydi bakalım. Slot. Ver lan bize bir şeyler. Ver bize bir şeyler. Oğlum fragmentlerin hepsinden Nightmare kristal atıyor, farkında mısınız? Saçma bir şekilde hepsinden Nightmare aldık. Kırdım. Avedon. Avedon geldi. <laughs> Son kurşundan Avedon aldık. Oğlum yine zarar etmedik. Allah kahretmesin ya. Son kurşundan Avedon geldi bu sefer de ya. Allah bereket versin hocam. Bunun buyu ne kadardır? Bunun buyu güzeldir bu arada, bir şey diyeyim mi? Bunun buyu çok güzeldir arkadaşlar. Ben öyle hissediyorum. Bakacağım şimdi. Var mı burada bir Avedon pazarı? Bunlar Hellbreaker falan. Aha, Avedon burada var. iki yüz kırk beş eme şu an pazarda Avedon. Allah! Seli kaç para acaba? Çok merak ediyorum sel pazarı. Lan bugün neye elimize atsak bu kâra dönüşüyor. Ben anlamadım ya, bu video niye böyle oluyor? Oyun bizi bir yerde çok fena zortlatacak ama nerede zortlatacak hiç bilmiyorum. Yani böyle bu kadar kolay kolay vermez normalde. Şu an bir tane pazarda iki yüz kırk beş eme gördüm. Onun dışında göremedim. Allah bereket versin. üç yüz on sekiz M'imiz var totalde. Biz bu işe kaç M'le girmiş bulunduk? altmış M'le girmiş bulunduk. Nereden baksanız iki G B yine karımız var. Seli bence iki yüz altmış M'den fazladır. Buyu iki yüz kırk beş de çünkü bakalım. iki yüz doksan üç mü? Yok be, değildir lan. Değildir lan, elli M bu yüksel arası fark olur mu ya Avedon'da? Öyleyse de çok çok iyi ya bu arada. iki yüz doksan üç M ne? L K P'den pahalı. L K P'ye kadar sevinemedim ben buna. Şimdi daha çok sevinirim. Vallahi hocam Allah bereket versin diyelim. Başka diyecek pek de bir şey yok. Güzel oldu, çok tatlı oldu. Çok da aslında daha fazla zorlamanın bir anlamı yok. Ben batmaya geldim bu işe. Yine buradan karla ayrılıyoruz. Bunu da bankamıza koyuverelim. Yok ya, ben bu videoyu bu şekilde karla kapatmak istemiyorum. Bizim zarar etmemiz lazım. Neyle zarar ederiz? İmkansıza yakın bir şeyle zarar edebiliriz ancak. dokuza iki tane fabrik aldım. Şunları ben bir yakayım güzelce. Oyunu birazcık kandırabilirsek eğer ki güzel olur. En azından bir yerden bize bir vurması lazım. Ben de dedim ki nerede vurabilir? Anvil her zaman bize vuruyor zaten. Gelsin bir tane de böyle vursun.
Artı altı bir Abyss Camadar aldım. Onu öncelikle bir yediye sallıyorum. Tamam güzel yandı. Yakmalık olarak almıştık zaten. İki tane de fabriğimiz var. Bunları da on üç iki yüzden mi aldım? Aynen öyle. on üç iki yüzden aldık. Salladık bakalım. İlki zaten yandı. Bunu da yakmaya vurdum. Hadi hayırlı olsun. Yandı bu da. Heh tamam çok güzel. Oyun bak zarar ettik ha. Bunu zarardan kabul eder inşallah. otuz M falan bir şey yaktık şurada iki dakikada. İnşallah <laughs> kandırabilmişizdir. Şaka maka bu arada şu fabriklerden biri geçerse diye de arka planda düşünmedim de hiç değil. Neyse sonuç olarak yandı. Cebimizde iki yüz otuz M para. Elimizde bir tane Avedon kaldı. Diğer video bol bol farmla tekrardan karşınıza gelirim inşallah. Bu video bayağı bir gem kırdık, fragment kırdık. Tatlı da oldu. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Şansımız bayağı bir yerindeydi. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Çıkmadan bir like bırakırsanız yine çok mutlu olurum. Çekilişe mutlaka katılmayı unutmayın. Dediğim gibi like atıp abone olup yorumlara da herhangi bir iletişim adresi bırakmanız yeterli olacaktır. Her neyse diğer videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.